Kargaların bile kalkmadığı bir pazar sabahından günaydın. Bugün evden, şunu kapatalım. Evden bit pazarına gitmek için çıktık. Bakalım saat 6.30. İşte hep internette videolarda 6.30'da, 6'da gidin, 6'da gidin, yok bilmem 4'te gidin, 5'te gidin deyip deyip duruyorlardı. Bakalım gideceğiz 6'da. Gidiyoruz, zaten evimize yakınmış. Oh be, millet daha yeni açıyor pazarı ya. Biraz erken geldim ya. Çok erken geldim hatta.